Evet arkadaşlar, şimdi de siyah Arap atı avlamayı planlıyorum. Hemen size nereden elde edeceğimizi söyleyeyim. Tam olarak Saint Denis'in ahırında. Bu biraz suç işlemek gibi olacak. Öncelikle nasıl yapıyoruz? Çok uzaktayım ben. Onun için hemen şuradan kamp kur diyorum. Kamp kuracağız. Kamptan hızlı seyahat seçeneğini aktif edeceğiz. Bu seçenek birazdan gelecek. Hızlı seyahat diyoruz. Hemen Saint Denis'i buluyoruz. Saint Denis, Enter diyoruz. Bu bize hemen şuradan şöyle yavaş yavaş gidecek. <clears throat> Şu geçişler bile mükemmel şu oyunda ya. Bayağı iyi yapmışlar. Siyah Arap atı nasıl avlanır? Bakalım nasıl avlanır. Saint Denis bataklıkta bu arada. Bataklığa insanoğlu zamanında konmuş Amerika'daki. Artık gider misin canım arkadaşım? Teşekkür ederim. Hadi artık. Bayağı uzun iş. Evet, Saint Denis'e gelmiş bulunmaktayız. Hemen ahıra gideceğiz ama öncelikle nasıl çalacağımıza dair size birkaç bilgi vereyim ahıra giderken. Öncelikle bir tane at arabası çalacağız. At arabası bir oyunun bug'u gibi düşünün bu olayı. Oyunun bug'unu bulmuşlar. Evet, at yemi var mı diye baktım. At yemimiz var. At yemi ve at arabasıyla siyah Arap atı elde etmiş olacağız. Şimdi hemen şu önümüzdeki aracı gördünüz. O herhalde sağa doğru dönerse, dön sağa doğru. Ah be oğlum, sola döndün. Neyse. İlla ki sağa doğru giden bir at arabası denk getiririm. Güneş de çok parlıyor bu arada. İlla ki bir tanesi de... Oo, ne oldu? Kırmızı bir işaret geldi. Evet, galiba önümde sağa doğru giden bir at arabası var. Hemen buradan maskemizi yukarı çekiyoruz. Hemen bunu takip edeceğiz. Çünkü şehrin içinde yaparsak zaten suçlu oluruz. Bu yüzden dışarı çıkmasını bekliyoruz.
Hemen bekleyelim dışarı çıkmasını. Çıksın dışarı. Çık dışarı. Hadi. Hadi. Sakın bu tarafa dönme. Sağa doğru dönme. Sol. Sağa doğru dönecek bu. Zorunda. Neyse. Suç işleyelim madem, ne yapalım? Aa, öldüm. Hemen at arabasına binelim. İn aşağı. İn. Kimse yakalamadan şey içine girebilirsek, ahırın içine. Çok güzel olabilir. Şu an beni arıyorlar. Ahırın içine bir şekilde girebilirsem, ki giremedim. Ahırın kapıları kapanmış. Hemen U dönüş şeklinde ben uzuyorum. At arabasını çalmış olduğum şekilde. Bir uzuyorum. Onlar beni ararken ben dışarı doğru bir kaçayım. Dışarı doğru kaçıyorum. Onlar benim aranıyor simgemden uzak durmuş olacak bu sayede. Bu şekilde dışarı doğru kaçtım. Hemen aranıyorumun bitmesini bekliyorum. Aranıyorum bitsin. Şuralarda falan dolaşayım şöyle. At da bir sakin olamadı. Çaldığımı anladım mı ne yaptı? Hisli hayvan tabii. Evet, aranıyor simgem bitti. Hemen bittiği için. Bu arada maskeyi de çıkaralım. Etiket olmayalım. Yavaşça, yavaş bir şekilde sanki at sürücüsü gibi at arabasını normal kullanıyor gibi. Evet. Bu şekilde tekrar ahıra doğru bir yolculuk yapıyoruz. Ödül çıktı kafama 45. O yüzden polislerden uzak durmak gerekiyor. Önemli değil. Zaten kötü bir iş yapacağız birazdan. <clears throat> Yavaş bir şekilde kimseye çaktırmadan, haritadan da polislerin yerlerine bakarak yavaş yavaş bu işi halledebileceğimize inanıyorum. Yavaş bir şekilde gidiyoruz at arabasıyla. Ahırın kapıları açık. Evet, açık. Ahırın kapılarının açık olması önemli. Çünkü oyunun bug'u burada başlıyor. İçeri at arabasıyla girdiğimiz zaman şu şekilde at arabası girdiği zaman oyun bug'a giriyor. Sakın inmeyin ama bu arada. Hemen bir el ateş ediyoruz şu duvarlara, bir yerlere.
Bu şekilde kapılar kapanmış oluyor. Kapılar kapanınca defol git. Kapılar kapanınca attan inin. Gördüğünüz gibi Arap atı, diğer beyaz at ve koşucu at var. Hemen Arap atını almak için Arap atının yerine zıplayın. Hemen havucu, ata vurmayın sakın. <laughs> Yanlış oldu. Bir daha verelim. Havuç verdik. At bizim oldu gördüğünüz gibi haritada işaretlendi. Hemen dışarı çıkıyoruz. Şu atın ipini kopartın. Hangi atla geldiyseniz önemli değil artık. Bu ata atlayın. Ve maskenizi takın. Maskeyi takın. Maske takmak önemli. Ve dışarı koşturun. Olabildiğince hızlı bir şekilde. Polisler sizi aradığı zaman bulamaz. Hemen ben gördüğünüz gibi diğer kapıdan kaçtım. Bu atla. Bu at da çok yavaş bir at bu arada. Bu şekilde kaçıyorum. Bu şekilde tekrar aranıyor simgesinden kurtulmaya çalışıyorum. Bu aranıyor simgesinden kurtulduğum zaman kendi atıma ulaşmışım. Ki kurtuldum şu an. Kurtuldum. Bu atı artık bir salabilirim. Bırak git hadi. Sevelim önce. Kıyamadım çünkü. Tamam, gidebilirsin. Hadi güle güle. Kentucky git. Gitmeyeceksen gitme ya. Hemen kendi atımın ulaşabileceği şekilde ıslık çalıyorum. Kendi atım gelsin. Kendi atım da bu arada siyah Arap atı. Ama ne olsun. Ben yine de size diğer bu Arap atını nasıl elde ettiğimi göstermek için hemen kendi atımıza binelim. Saint Denis'e girişimizi yapalım. Artık gördüğünüz gibi haritada simge olarak gözüküyor. At beyaz oldu. Çağırabilirsin demek bu. Atı hemen şurada çağırıyoruz. At oradan bir şekilde bug olayı olarak çıkıyor. Ahırdan bir şekilde çıkıyor. Çıkmasını bekliyoruz atın. Gel oğlum hadi. Hadi oğlum yapabilirsin. Gelebilirsin. Çık oradan. Ve yanıma gel. Islıkla çağırarak. Gel oğlum hadi. Başarabilirsin ya. Çık oradan. Ve çıktı. Ve benim yanıma doğru geliyor.
Gel oğlum hadi. Başarabilirsin. İşte bu kadar. Artık siyah bir Arap atınız var demek oluyor bu. Sizi takip etmesini sağlayın. Böyle kuytu bir köşede şu şekilde durdurun. Tabi bu normal bir atsa sizinki, benimki gibi Arap atı değil. Hemen eğeri kaldırın. Eğeri kaldırın. Bu atı eğerleyin. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.